Ya Resulallah kalbi lem yezel bismike yeştu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat Risalesi 19. mektup, 9. işaret. 9. işaret, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın envai mucizatından birisi de ağaçların insanlar gibi emrini dinlemeleri ve yerinden kalkıp yanına geldikleridir ki şu mucize-i şeceriye mübarek parmaklarından suyun akması gibi manen mütevatirdir. Müteaddit suretler var ve çok tariklerle gelmiştir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın emri için ağaç yerinden çıkıp yanına gelmesi sarihan mütevatir denilebilir. Çünkü Meşayir-i Sıddık'ın sahabeden Hazreti Ali, Hazreti İbn Abbas, Hazreti İbn Mesud, Hazreti İbn Ömer, Hazreti Yala İbn Murre, Hazreti Cabir, Hazreti Enes İbni Malik, Hazreti Büreyde, Hazreti Usame bin Zeyd ve Hazreti Gaylan İbni Seleme gibi sahabeler her biri kat'iyet ile aynı mucize-i şeceriyi haber vermiş. Tabiinin yüzer imamları mezkur sahabelerden her bir sahabeden ayrı ayrı bir tarik ile o mucize-i şeceriyi nakletmişler. Adeta muzaaf tevatür suretinde bize nakletmişler. İşte şu mucize-i şeceriye hiçbir şüphe kabul etmez bir tevatür manevi kat hükmündedir. Şimdi o mucize-i kübranın tekerrür ettiği halde birkaç sahih suretlerini birkaç misaline beyan edeceğiz. Birinci misal, başta İmam Mace ve Darimi ve İmam Beyhaki nakli sahih ile Hazreti Enes İbni Malik'ten ve Hazreti Ali'den ve Bezzar ve İmam Beyhaki Hazreti Ömer'den haber veriyorlar ki, üç sahabe demişler, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam küffarın tekzibinden müteessir olarak mahzun idi. Dedi, Ya Rabbi erini ayeten la ubali min kezzebeni ba'deha. Enes'in rivayetinde Hazreti Cebrail hazır idi, vadi kenarında bir ağaç vardı. Hazreti Cebrail'in ilamıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o ağacı çağırdı, ta yanına geldi, sonra git dedi, tekrar gitti, yerine yerleşti.
Evet, bugün tabi uzun bir aradan sonra malum bu hastalıklardan sonra Cenab-ı Hak şifa ihsan etti. Allahu Teala ümmeti Muhammed'i bu hastalığın da inşallah bir an evvel üzerinden kalkmasını ihsan etsin.
Amin.
Uzun bir hastalık ve sıhhat tedavi sürecinden sonra tekrar derslerimize başladık. Hamdü senalar olsun. Bugün 9. işaretteyiz. 19. mektup 9. işarette. Şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın envai mucizatın birisi de ağaçların insanlar gibi emrini dinlemeleri ve yerinden kalkıp yanına geldikleridir ki Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'nın Allah Resulü'ne gönderdiği dini İslam bütün kendinden önceki dinleri şeriatlarına varistir. Yani hepsini içine alan Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği şekilde hepsine varis olduğu gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynı zamanda Hatemül Enbiya, son peygamber ve aynı zamanda en ekmel olması hasebiyle kendinde hem zatında ve aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'ın ihsan ettiği bu mucizelerde diğer peygamberlerin de yaşadığı mucizelerin örneklerini görüyoruz. Yani mesela burada en çok gözümüze çarpan nedir? Hz. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hak malum işte asasını atıyor.
Evet.
İşte ejderha gibi bir şey olup diğer yılanları yutması veya aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki mesela Allah Hazreti Musa'ya ağaçtan sesleniyor. Biz bunlardan ne anlıyoruz? Demek ki Cenab-ı Hak mahlukatı konuşturuyor.
Evet.
Zaten ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi ayet-i kerimesinin fehvasınca kainattaki her şey Allahu Teala'yı tesbih ediyor. Fakat bunu siz fark edemezsiniz, tam kavrayamazsınız. Ama bu mutlak manada değil. Yani eğer insanın işaret-i icazda ifade edildiği gibi sırat-ı mustakimde giderek gözünü, kulağını ve dilini sırat-ı mustakimde kullanırsa o zaman kulağı kainattaki birçok sese açılıyor. Tabii o ayrı bir mevzu. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde zuhur eden şeylere ne diyoruz biz? Mucize diyoruz.
Evet.
Ondan dolayı Peygamber Efendimizin hem ekmel bir peygamber olması, en son peygamber olması, ekmelül enbiya, hatemül enbiya olmasıyla beraber diğer peygamberlerde gözüken hususlar da kendi zat-ı mübarekesini Cenab-ı Hak tarafından ihsan ediliyor. İşte onlardan bir tanesi de ağaçların ve işte diyelim diğer böyle ağaca benzer diğer çalıların vesaire Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selam vermesi veya yanına gelmesi.
Evet.
Bir de 10. işaret var. Orada da haninül ciz, yani kuru kütüğün ağlaması var ki Ümmeti Muhammed arasında 1400 seneden beri alimlerimizin ittifakla sahihliği üzerinde hiçbir şekilde şüphe olmayan ve çok meşhur olan bir hadise var. Üstad Hazretleri onu ayrı bir bab olarak incelemiş. İnşallah o işarette onu konuşacağız.
Evet.
Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Bu mucizesinden biz bir de şunu da anlıyoruz. Yani mucizeye girmezden evvel bunu da nazara vermekte belki fayda var. Yani kainat hayattar, durağan değil, tesbih halinde. Mahlukat, her şey seradan Süreyya'ya, en küçük atomdan güneşlere kadar Cenab-ı Hakk'ı zikreden bir zakir, bir tesbihan, bir tesbih çeken tesbihan gibi. Ama tabii ki bunların sesini işitmek insanın kabiliyetlerine Cenab-ı Hak bunu koymuştur, derc etmiştir. Fakat bunu duymak bir talime, bir terbiyeye, bir manevi olgunluğa ihtiyaç gerektiriyor. Tabii bu herkeste olamıyor. Bu kamil kullarda olabiliyor. Onlara keramet diyoruz. Ama peygamberlerde zuhur eden şeylere ise ne diyoruz?
Mucize.
Mucize diyoruz. Mucize diyoruz. Tabii ki her zaman akidevi bir esası yine nazara vermek lazım. Gerek mucize, gerek keramet, yani enbiyanın elinde, peygamberlerin elinde gözüken mucizeler ve velilerin elinde gözüken kerametler Allah'ın kudret sıfatıyla, kadir esmasıyla, yaratmasıyla vücuda gelebilir.
Evet.
Şimdi Cenab-ı Hakk'ın yine kudret sıfatıyla, kadir esmasıyla bir tecellisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nedir? Mahlukatın selam vermesi. Demek ki mahlukat sessiz değil.
Evet.
O sessiz gibi görünen mahlukatın aslında çok büyük bir zakir olduğu, tesbihan olduğu nazara veriliyor. Evet, bir de bu cihette baktığımız zaman, yani bu gözle aleme baktığımız zaman kainat ne bir matemhanedir, ne yalnızlığa itilmiştir. Her şey kendi lisanı haliyle Rabbi Rahim'ini zikretmiş olmaktadır.
Evet.
Yani bu mucizede bunlara da böyle bizim nazarımıza hem tevhid, hem kainatın zikri, hem mahlukatın durağan olmadığını nazara verme noktasında Risale'den aldığımız derse binaen fayda mülahaza var. Şimdi üstadımız buyuruyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın envai mucizatından birisi de ağaçların insanlar gibi emrini dinlemeleri ve yerinden kalkıp yanına geldikleridir ki şu mucize-i şeceriye, bu ağaç mucizesi, mübarek parmaklarından suyun akması gibi manen mütevatirdir.
Evet.
Artık biz bunları çok anlattık. Manevi mütevatir nedir, tevatür nedir? Müteaddit suretleri var ve çok tariklerle gelmiştir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın emri için ağaç yerinden çıkıp yanına gelmesi sarihan mütevatir denilebilir. Yani sarih bir şekilde mütevatir denilebilir. Mütevatir neydi? Yalanda hiçbir şekilde ittifakı olmayan, yalan söylemeyen bir cemaatin verdiği haberdi.
Bir cemaatin. Evet.
Şimdi burada 10 tane sahabe söylüyor. Bakın 10 tane sahabe. İnşallah bunu ekranda bir şey olarak, şematik olarak da anlatacağız. Niye bu çok önemli? Şimdi bu hadis mesela 10 sahabe. Bu 10 sahabeden de tabi'in, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gören, sahabeyi görenlere tabi'in diyoruz. Tabi'in alıyor.
Evet.
Dolayısıyla 10 sahabeden ayrı ayrı tarikler, yani tarik dediğimiz yol.
Tariklerle.
Mesela işte aşağıda diyecek ne diyor? İmam-ı Mace ve Darimi, İmam Beyhaki nakli sahihle Hazreti Enes İbni Malik'ten.
Evet.
Mesela Hazreti Ali'den Bezzar ve İmam Beyhaki Hazreti Ömer'den. Yani 10 sahabeden tabi'in her bir imamı farklı yollarla almış oluyor. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Bu 10 sahabeden geliyor. 10 sahabeden tabi'nin yüzer imamlarına geliyor. Dolayısıyla artık bu hadisin sıhhati noktasında şüphe getirecek bir hadise ortadan kalkmış oluyor.
Sonra. Evet.
Yani bu çok önemli. Hani diyoruz ya bu hadisler nasıl geldi? Bunları sürekli nazara vermek lazım.
Evet.
Mesela çünkü Meşayir-i Sıddık'ın sahabeden, sahabenin en meşhurlarından, sadıklardan, tabi sahabenin hepsi sadık, hepsi adil.
Evet.
Ama bu hadiseyi rivayet edenler Hazreti Ali, Hazreti İbni Abbas, Hazreti İbni Mesud, Hazreti İbni Ömer, Hazreti Yala İbni Murre, Hazreti Cabir, Hazreti Enes İbni Malik, Hazreti Bureyde, Hazreti Usame bin Zeyd ve Hazreti Gaylan İbni Seleme gibi sahabeler. Şimdi 10 tane sahabe.
Evet.
Her biri katiyet ile aynı mucize-i şecereyi haber vermiş. Yani 10 kişiden bu hadisenin rivayeti var. Tabiinin yüzer imamları mezkür sahabelerden her bir sahabeden ayrı bir tarik ile, işte kimisi Hazreti Ömer'den, kimisi Hazreti Ali'den, kimisi Hazreti Abbas'tan vesaire tarik ile o mucize-i şecereyi nakletmişler.
Evet.
Adeta muzaaf, tevatür suretinde bize nakletmişler. İşte bu şu mucize-i şeceriye hiçbir şüphe kabul etmez, bir tevatür manevi katı hükmündedir. Yani burası çok önemli bir usul noktasından.
Evet.
Şimdi o mucize-i kübranın tekerrür ettiği halde birkaç sahih suretlerini birkaç misal ile beyan edeceğiz. Birinci misalden başlayalım yine.
Birinci misal, başta İmam-ı Mace ve Darimi ve İmam Beyhaki ve Nakli Sayıyla Hazreti Enes İbni Malik'ten ve Hazreti Ali'den ve Bezzar ve İmam Beyhaki Hazreti Ömer'den haber veriyorlar ki, üç sahabe demişler, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam küffarın tekzibinden müteessir olarak mahzun idi.
Yani kafirler Peygamber Efendimiz'i yalanlıyorlar.
Evet.
Efendimiz de o mübarek gönlü bir teessür haline geliyor, üzülüyor. Ne diyor? Ya Rabbi erini ayeten la ubali men kezzebeni ba'de. Ya Rabbi bana bir delil göster ki bunlara karşı ben bundan sonra daha ne olmayayım?
Evet.
Üzülmeyeyim. Evet. Bunlar beni bundan sonra daha yalanlayamasınlar.
Evet. Enes'in rivayetinde Hazreti Cebrail hazır idi.
Ya.
Vadi kenarında bir ağaç vardı. Hazreti Cebrail'in ilamıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın o ağacı çağırdı. Ta yanına geldi. Sonra git dedi. Tekrar gitti, yerine yerleşti.
Resulullah Efendimiz Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın da hazır olmasıyla beraber onun ilamıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselam ağacı çağırdı.
Evet.
Ya Resulallah bu ağacı söyle çağır. Çağırıyor, ağaç çıkıyor, geliyor, şehadet getiriyor, tekrar yerine gidiyor. Evet.
İkinci misal, Allame-i Mağrib Kadı İyaz Şifa-i Şerif'inde ulvi bir senetle.
Yani şimdi burada mesela şunu nazara vermek çok önemli. Yani mucize olmasını imkansız olan şeyin olmasıdır zaten.
Evet.
Yani olması imkansız olan bir şeyin vücuda gelmesidir. Mucizeler Allah'ın kadir esması, kudret sıfatının tecellisinin en azami şekilde gözüktüğüdür. Yani ya bu nasıl olur? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, değil mi? Bakın Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yoktan var ediyor. Var ettiğini çok çeşit şekillere sokabilir, konuşturabilir. Yani Allah'ın kudret sıfatında, kadir esmasında problemi varsa bir insanın bu noktada mucizeyle sorun yaşayabilir yani.
Mucizeyle sorun yaşar.
Evet.
İkinci misal, Allame-i Mağrib Kadı İyaz Şifa-i Şerif'te ulvi bir senetle doğru ve sağlam bir anane ile Hazreti Abdullah İbni Ömer'den haber veriyor ki, bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir bedevi geldi. Ferman etti. Eyne turidu?
Yani Allame-i Mağrib Kadı İyaz Şifa-i Şerif'te Üstad çok atıf yapıyor.
Evet.
Kadı İyaz Şifa-i Şerif'inde bu meseleleri çok ciddi manada tahlil etmiş.
İşte.
Zaten ne diyor? Ulvi bir senetle, yani Resulullah'la arasında çok fazla kişi yok bu senette.
Evet.
Bir senet, yani bir hadisin rivayeti Resulullah Efendimizle arası ne kadar kısaysa, mesela 2-3 kişi varsa arasında veya 2 kişi varsa diyelim 2 veya 1.
Evet.
O ulvi bir senet oluyor.
Evet.
Ananede neydi? An filan an filan. Yani işte diyelim biraz önceki gibi İbn-i Mace, Darimi, İmam Beyhaki, o da Hazreti Ali'den gibi.
Evet.
Evet.
Ferman etti. Eyne turidu? Nereye gidiyorsun?
Efendimiz o Bedevi'ye renk geldi. Hazreti Ömer'in oğlu söylüyor bunu. Efendimiz sordu. Eyne turidu? Nereye gidiyorsun?
Bedevi dedi. Ehlime.
Aileme gidiyorum. Evet.
Ferman etti. Helleke ila hayrin min zalik. Ondan daha iyi bir hayır istemiyor musun?
Yani senin evinden, ailenden daha hayırlı bir hayır istemez misin? Evet.
Bedevi dedi. Nedir? Ferman etti. En teşhede en la la ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu ve enne Muhammeden abdehu ve rasulehu. Bedevi dedi.
Yani ne demek bu? Ben şehadet ederim ki Allah birdir ve tektir, şeriki yoktur ve Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
Evet.
Şimdi Bedevi'ye böyle bir Dedi ya, helleke ila hayrin min zalik.
Evet.
Ondan daha hayırlı bir şey yok mudur?
Evet.
Efendimiz bu şehadeti söyledi.
Evet.
Dünya ve ahiret saadetinin anahtarı. Peki buna sen bir şehadet getirdin ama buna delil ne?
Evet. Evet.
Evet.
Bedevi dedi, bu şehadete şahit nedir? Ferman etti, hazihi şeceretu samura, yani vadi kenarındaki ağaç şahit olacak.
Şu vadi kenarındaki ağaç benim bu dediğime şahit olacak.
Şahit olacak.
Neye şahit olacak? Allah'ın var ve bir olduğuna, şeriki olmadığına ve Hz. Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna. Evet.
Evet. İbn Ömer der ki, o ağaç yerinden sallanarak çıktı.
Bunu Hazreti İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu görüyor. Evet.
Yeri şak etti, geldi. Ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına. 3 defa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o ağacı ihtişah etti.
Yani istişare etti. Men ene diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben kimim? Eşhedü enneke Resulullah. Üç defa eşhedü enneke. Ağaçtan geliyor bu ses. Ya nasıl geliyor? Kur'an-ı Kerim'de Allah ağaçtan sesleniyor Hazreti Musa'ya aleyhisselama, değil mi? Evet.
Ağaç da sıdkına şehadet etti, emretti, yine yerine gidip yerleşti.
Ya.
Hazreti Büreyde İbni Hasib Eslemi tarikinde nakl-i sahih ile Büreyde de dedi ki, biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında iken bir seferde bir Arabi geldi. Bir ayet yani bir mucize istedi.
Burada şimdi mesela ayetin delil manası var, mucize manası var, Kur'an-ı Kerim'deki surelerin içindeki satırlarda olan manası var.
Evet.
Ayetin bir manası nedir? Bir delil, bir mucize.
Evet.
Evet.
Bir ayet yani bir mucize istedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti. Kul tilke şeceratu Rasulullahi yet'uk. Bir ağaca işaret etti. Ağaç sağa ve sola meylederek köklerini yerden çıkarıp huzur-u nebeviye geldi.
Yani bakın burada Hazreti Bureyde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam emrediyor.
Evet.
Bakın emrediyor, ne diyor? Kul, şu ağaca de ki litilke şecerati Resulullah yeduki. Şu ağacı işaret et, Resulullah seni çağırıyor.
Evet.
Allah Allah. Evet.
Bir ağaca işaret etti.
Evet etti.
Ağaç sağa ve sola meylederek köklerini yerden çıkarıp huzur-u nebeviye geldi.
Çıkarıp
Esselamu aleyke ya Resulallah dedi. Sonra Arabi dedi. Yine yerine gitsin. Emretti, yerine gitti. Arabi dedi, izin ver sana secde edeyim.
yani artık yani onu görünce Resulullah'a sana secde edeyim. Ama ne dedi? Kul insana secde yasaktır.
Yok.
Peygamber dahi olsa insana karşı secde edilmez. Secde sadece Allah'a hastır.
Evet.
Evet.
Dedi izin yok kimseye. Dedi öyleyse senin elini ayağını öpeceğim. İzin verdi.
Efendimiz elini verdi, öptürdü. Evet.
Üçüncü misal, başta Sahih Müslim, Kütüb-i Sahih'e haber veriyorlar ki Cabir diyor, biz bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraberdik. Kazayı hacet için bir yer aradı. Settareli bir yer yoktu. Sonra gitti iki ağacın yanına. Bir ağacın dalını tuttu, çekti. Ağaç itaat ederek beraber gitti, öteki ağacın yanına getirdi. Muti devenin yularını tutup çekildikçe geldiği gibi o iki ağacı o surette yan yana getirdi. Sonra dedi: İlteime aleyye bi iznillah.
Yani
Yani üstüme birleşiniz dedi. İkisi birleşerek settare oldular. Arkalarındaki kazayı hacet ettikten sonra onlara emretti, yerlerine gittiler.
Hazreti Cabir'i, yani diğer mesela rivayetlerde de çok görüyoruz.
Evet.
Hazreti Cabir'den bu hususta çok rivayet var. Kendisi bizatihi şahit oluyor. Sahih Müslim, Kütüb-i Sahih haber veriyorlar ki Hazreti Cabir ne diyor? Biz bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la beraberdik.
Evet.
Kazaya hacet için bir yer aradı, ihtiyaç için. Settarede bir yer yok, yani örtülü bir yer yok.
Evet.
Sonra gitti iki ağacın yanına. Bir ağacın dalını tuttu, çekti. Ağaç itaat ederek beraber gitti. Yani çocuğu elinden tutar götürür gibi.
Evet.
Öteki ağacın yanına getirdi. Muti devenin yularını tutup çekildikte geldiği gibi o iki ağaç o surette yan yana getirildi. Getirdi Cenab-ı Hak.
Evet.
Sonra dedi ilteime aleyye biiznillah. Yani üstüme ne yapınız?
Birleşiniz.
Birleşin, settare olun. İkisi birleşerek settare oldular. Arkalarında kazayı hacet ettikten sonra onlara emrettiği yerlerine gittiler. Hazreti Cabir bunu görüyor.
Evet.
Bu olaya şahit. Bizatihi yaşamış. İkinci bir rivayette yine Hazreti Cabir der ki bana emretti. Ya Cabiru kul lihazi şecereti yekulu leke Resulullah ilhaki bisahibetiki hatta eclise halfekuma. Yani o ağaçlara de ey Cabir, Resulullah'ın haceti için birleşiniz. Şimdi mahlukat Resulullah'ı tanıyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Ama Resulullah da bütün alemin sahibini tanıyor ve alemin sahibini tanımakla beraber alemi de Kur'an'ın nazarıyla, o imanın nazarıyla alemi de okuyor. Şimdi burada çok ince nükteler var yani.
Evet.
Çok ince nükteler var. O ağaçlara da Resulullah'ın haceti için birleşiniz. Hatta bu derslerin en başında ne diyordu üstadımız? Bak parmaklarına çeşme gibi su akıtıyor.
Evet.
Bir eliyle ayı ikiye bölüyor. Ağaçların emrine geliyor. Niye? Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam ile beraberinde öyle bir mana, öyle bir dava geliyor ki Efendimiz aleyhissalatü vesselamın beraberinde getirdiği din, davet kainatın manasını ortaya çıkartıyor.
Evet.
Kainat bütün manasını, bütün sırrını, bütün hakikatini Zat-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam Efendimizin o getirdiği şeriatla, Kur'an'la Ortaya çıkmış oluyor.
Çıkarmış oluyor.
Yani bu noktayla Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın nazarıyla, o imanın nazarıyla, Kur'an'ın nazarıyla aleme baktığımız zaman dersin başında ifade ettiğimiz gibi kainat zikir halinde. Bir zakir, bir tesbihan.
Evet.
Bakın tesbihan çok önemli. Çok önemli. Şimdi bugün bazı bilim adamları şu araştırma yapıyor. Mesela işte bazı mağaralarda ilk insanların çizdikleri resimler var. İşte o taş plaklardan nasıl mesela iğneye batırıyorsun, taş plaktan ses çıkıyor değil mi?
Evet.
Yani bugün taştan bir kayıt alabiliyor musun?
Evet.
Beşere bu açılmış değil mi?
Evet.
Allah teknik olarak. Şimdi bunu görüyorsun gözünün önünde. Bu teknik olarak açılmış. Bakın şimdi o taşlardan o günkü insanların ne konuştuklarını bulmaya çalışıyorlar.
Evet.
Peki onların ne konuştuklarını bulmaya, çalıştırmaya yani ne sevk ediyor onları? Çünkü kainatta bir hıfziyet kanunu var. Büyük bir hafıza var. Yani bugünkü internet diliyle konuşunca büyük bir server gibi. Her şey hıfzediliyor.
Evet.
Her şey muhafaza altına alınıyor. Peki yok aranır mı? Var aranır. Yok araştırılmaz ki. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu biz Müslümanlara çok ciddi manada ferasetimizi kuvvetli kılsın.
Amin.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu hadislerini okuyoruz, mucizelerini okuyoruz. Ama bu mucizeleri okurken Peygamber Efendimizin peygambere bir delil ama aynı zamanda kainat okuması da çok önemlidir yani.
Yapıyoruz.
Şimdi ne diyor? Yani o ağaçlara de Resulullah'ın haceti için birleşiniz. Ben öyle dedim, onlar da birleştiler. Sonra ben beklerken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıka geldi. Şurası çok hoş. Başıyla sağa sola işaret etti. Yani sağa sola işaret etti.
Bir sahil.
O iki ağaç yerlerine gittiler. Niye? Hem Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem de Efendimizin zatında Efendimiz nedir?
Evet.
Halife-i arzdır yani. İnsan nedir? Bir halife-i arz olarak yaratılmıştır. Cenab-ı Hak da diyor bir yeryüzünde halife yaratacağım.
Evet.
Bunun en kamili, en ekmeli, en etemmi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
Aleyhisselatü vesselam.
Evet, dördüncü misal.
Dördüncü misal, nakl-i sayı ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın cesur kumandanlarından ve hizmetkarlarından olan Usame bin Zeyd der ki, bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraberdik. Kazayı hacet için hali settareli bir yer bulunmuyordu. Ferman etti ki, hel tera min nahli ev hicarat. Dedim evet var. Emretti ve dedi.
Ya bak ne kadar güzel. Hel tera min nahlin ev hicara.
Bir hurmalık dalı gibi, bir ağaç gibi veyahut da bir taş var mı? Evet var, emretti ve dedi intalik ve kul lehunne inne Resulullah ye'murukunne en te'tine li mehraci Resulillahi ve kul lil hicareti misle zalik. Yani ağaçlara de ki
Resulullah'ın haceti için birleşiniz ve taşlara da de duvar gibi toplanınız.
Allah Allah. <laughs> Yani çok hoşuma gidiyor bu tabirler. De. Bak inte ve kul de lehunne inne Resulullah ye'murukunne. Resulullah'ın emri için, hacet için birleşiniz. Yani sahabesini gönderiyor ama sahabesi telaffuz ediyor.
Sahabesi telaffuz ediyor bunu yani.
Şu da var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vazifesinin o kadar mahiyetin, o kadar şuurunda, o kadar bilincinde o vazifeyi risaleti öyle güzel temsil ediyor ki kainatla alakadar olduğunu o kadar kamil bir şekilde bildiğini ve kainatın onu bildiğini de o kadar güzel gösteriyor ki.
Evet.
Şimdi bunlar hep bu cümlelerin altında bunlar da var yani. Bakın Resulullah'ın haceti için birleşiniz.
Evet.
Allah Resulü'nü tanıyor. Resulullah da onları tanıyor.
Tanıyor.
Allah Allah. Yani bu yönüyle bu tarzda bir okuma yaptığımız zaman kainatla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arasındaki alakaya da bak ya. Allah Allah. Fesubhanallah. Habibi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ağaçlara de ki Resulullah'ın haceti için birleşiniz. Evet.
Ve taşa da de duvar gibi toplanınız.
Ya.
Ben gittim söyledim. Kasem ediyorum ki ağaçlar birleştiler ve taşlar duvar oldular.
Yemin ediyorum ki
Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam hacetinden sonra yine emretti. Kul lehunne yefterikne. Benim nefsim kabzı kudretinde olan Zat Zülcelal'e kasem ederim. Ağaçlar ve taşlar ayrılıp yerlerine gittiler.
taşlar ayrılıp ağaçlar ve taşlar sanki bir duvar gibi oluyor ve sonra emrediyor, söyle ayrılsınlar, tekrar yerlerine gidiyorlar.
Tekrar yerlerine gidiyor.
Ve yemin ediyor, bak ne kadar önemli bir yemin. Ben kasem ederim ki, bak nefsim kabzayı kudretinde olan zat üzerine kasem ederim.
Evet.
Ya. Çünkü sahabede yalan yok.
Evet.
Sahabe asla yalan söylemez. Adildir. Evet.
Şu Hazreti Cabir ve Usame'nin beyan ettiği iki hadiseyi aynen Yala İbni Murre, Gaylan İbni Selametil Sakafi ve Hazreti İbni Mesud Gavzi Huneyn'de aynen haber veriyorlar.
Evet. İnşallah ikinci bölümde tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini cümlemizi mazhar etsin. Bereketini üzerimize her daim sayeban eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.